Herkese merhabalar. Bugün sizler için tavuk eti, makarna ve çeşitli sebzeler içeren tek bir tencerede kolayca pişirebileceğiniz ve günlük protein, karbonhidrat ve vitamin ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz enfes bir tarif hazırlayacağız. Malzemelerimizi sıralıyoruz. 400 gram kuşbaşı doğranmış tavuk göğüs eti, bir paket makarna, bir büyük boy küp küp doğranmış domates, bir büyük boy ince doğranmış havuç, bir büyük boy ince doğranmış soğan ve çeşitli baharatlardan hazırladığımız bir karışımımız var. Biz sevdiğimiz baharatları tercih ettik. Kekik, karabiber, pul biber, zencefil, kimyon, köri, zerdeçal ve tuz gibi. Ayrıca bir çay bardağı sıvı yağ. Öncelikle makarnamızı sıvı yağda kavurarak tarifimize başlayacağız. Makarnamızı hafif kahverengi bir renk alana kadar kavuracağız. Karıştırarak kavuruyoruz. Kavrulmuş ve kahverengi almış makarnalarımızı kenarda beklemek üzere bir kaba alıyoruz. Aynı tencere ve yağ içerisinde sebzelerimizi kavurmaya başlıyoruz. Kavrulan soğan ve havuçlarımızı sote doğranmış tavuk göğüs etine ilave ediyoruz. Ve iyice karıştırarak kavurmaya devam ediyoruz. Tavuğumuzun üzerine domates ve baharat karışımımızı da ilave ediyoruz. Kapağımızı kapatarak tavuğu iyice pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimize renk katmak amacıyla kavrulmuş makarnamıza bir kepçe kadar da çiğ makarna ilave ediyoruz. İyice pişmiş sebze ve tavuklarımıza üzerini tamamen kaplayacak şekilde makarnamızı ilave ediyoruz.
Makarnamızın seviyesine gelecek şekilde ılık su ilave ediyoruz. Kapağını kapatarak pişmeye bırakıyoruz. Zaman zaman makarnamızın suyunu çekip çekmediğini kontrol ediyoruz bir kaşık yardımıyla. Makarnamız tamamen pişti ve havuç dilimleriyle süsledik. Tamamen suyunu çekip çekmediğini kontrol ediyoruz ve pişirmeyi sonlandırıyoruz. Makarnamız servise hazır. Kaşıkları alıp yanaşabilirsiniz. Afiyet olsun. Lütfen daha fazlası için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.